Merhaba arkadaşlar, bugün virüs bulaştırmaca oyunu oynuyoruz.
Bileyim ben ya. İlk defa oynuyorum hayatımda.
İsmini başlığa koyacağım zaten. Oradan indirebilirsiniz Play Store'dan.
Ya amına. Ya sen hapış hapış yapana kadar ya. Hapış.
Hayır tabii ki de en baştan başlayacağız sizinle.
Aga ben buradan çıkamıyorum. Bu ne oğlum ya?
Şimdi bakteriyi seçelim.
Ben çıktım abi oha.
Kolay olsun.
Lan Groş, ne haber?
Melih virüsü.
<laughs> İkisi de orada Groş.
Yanlış, ne koyalım biliyor musunuz?
İkisi de orada. Adam merdiven İkisi de orada.
İsmine ne koyalım?
Yo. Evet lan.
İsmine ne koyabiliriz?
İşte gördüm ya, ama benim olduğum yerde değil.
Virüsün ismi ne olabilir arkadaşlar, düşünün.
Oğlum bu ne lan?
Ne diyorsun lan?
Oğlum el fenerinde de hiçbir şey
Dur bir ya.
İzleyiciye bakacağım.
görünmüyor ya.
Oyun kralı koyacağım.
Vallahi hiçbir şey görünmüyor. Baksana.
Bu nasıl iyi bir şey mi?
Oyun kralı virüsü. Mükemmel virüs değil mi?
Ama bu da bir boka benzemiyor ki lan.
Neyse. Başlayalım bir.
Orada. Orada.
Öldü öldü.
Aynen bak.
Ha? E Boss Babylon gibi
Normal.
Beyler yanlış bir şey yaptım, bekleyin.
ağzına sıçılır. Hayır ağzına sıçılır hayır.
2 dakika.
Hayır ya istemiyorum ben.
Şimdi bak, ismi şu Plague İNC.
O bu ne oğlum ya? Nereye gitsin?
Yani oradan yükleyebilirsiniz. Yok olduğun an sal.
Ya nereden bulacağız?
Tamamdır. Ben Hindistan yemeklerinden başlayan bir virüsüm.
Abidik gubidik şeyler var burada.
Çünkü neden olmasın? Yani bakteri.
Ay senin ben neden olmasın? Neden olmasın?
Sana ne? He. Okey. Şimdi bakalım bakalım.
Ama zaten yavaşların yavaşı.
Zaten Hindistan çok da bir şey olmaz.
Yavaş.
Hastalığı olması normal.
Yoklar lan. Allah'tan ama hızlı koşma var ha.
Şimdi yayılmada şu kuşlara basalım bence ilk önce.
Koşacak.
Daha hızlı yayılıyor.
Oo. Vallahi çok güzel.
İkisi de orada şimdi o kadın çıksın ki ya merak ediyorum.
Tamamdır.
Diye çıksın lan.
O kadın hayalet.
Bunu da alalım.
Ne bileyim ne ben çok.
Hindistan yemeklerinden, Hindistan sokak <laughs> lezzetlerinden başlayan bir virüsüm.
Allah arkadaşlar bu ne ya?
Diyeceğim, sadece bakacağım.
Hiçbir şey yok burada.
Bir şey demeyeceğim.
Evet.
Açamıyorum.
Oyun kralı yayılmaya başlıyor.
Lan oyun. Oyun dondu.
Şimdi bakalım bakalım.
Ananı ya.
Salgına basabiliyor muyuz? 12 lazımmış.
Hey komşu oyun dondu.
12. Bir tane baloncuk çıksa iş biter.
Yo.
Ve bir tane daha gelse.
Meli baksana kardeşine.
Ah geldi. Basalım şimdi.
Tuk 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 sahur diyor biri. Evet arkadaşlar oyun çok pis dondu.
Oyun kralı başarılı şekilde gelişti.
O yüzden devam yine devam edelim.
İyi. Acaba virüsün adını niye oyun kralı <laughs> koydum?
Evet arkadaşlar. Oyun dondu.
İpucu düşün, gerçek hayatta ne oldu?
O yüzden
Eyvah eyvah. Mükemmel bir şey yapacağım.
ne ya?
Ölümcüllüğü fullleyeceğim. Herkes ölecek büyük ihtimalle.
Bu oyun üreteni tövbe. Bu oyunu yapan kişi çok kötü yapmış.
Şimdi
Oyunun tadı yok ya.
sol üstteki i tuş mu?
Bok gibi.
Sol üstte i tuş yok ki oğlum.
Arkadaşlar sizce bu oyun iyi ise abone olun.
Ayarlar var. Allah Allah.
Ay like atın.
Oyun kralı yüzlerce kişiye bulaştı.
Kötüyse abone olun.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Şimdi bakalım bakalım.
Ya yeter artık.
Bu arada arkadaşlar biz bu oyunu oynarken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayınız videoya. Bakalım.
Yani burada da hiçbir şey yok ki.
895 bin kişiye bulaştı. İyi.
Aç. Bak.
19. Tamam.
Öyle ya bende. Lan.
Şimdi 13 kişi, ay 13 tane DNA var.
Pıt pıt diye ses çıktı. Lan ne oluyor oğlum? Santimetre. Pıt pıt oluyor.
Aç.
Oo geldi nerede be?
Sonra yayılmada ne var?
Uy, uy.
Bu ne mesela? Havadan mı?
Oğlum yan yan gidiyorlar.
Su. Oo, iyi bunlar ha.
Lan bakın lan.
Ama kuşlarken daha hızlı bulaşıyor. Nedense.
Dans ediyorlar.
Hani her yer su.
Beni baksana. Filmleri var galiba, dans ediyorlar.
Bagaj
Bilim adamları ateş belirtisini anlamaya başladı.
Ha?
Ha?
Ya.
İyi, eyvah.
Impossible böyle.
Evet. En zoru değil mi?
Evet en zoru o.
Çok, çok kişiye bulaştı abi.
O yılanlar var.
Yılan değil.
Neredeyse 10.000. Hatta oldu 10.000 kişiye bulaştı bile.
Oo, ışık bak bu sefer daha iyi.
Şimdi 19 oldu. Basalım buruna.
Evet.
Oha.
Oha.
Tamamdır. Şimdi birazcık bekleyelim.
Sadece atıyor.
Biraz gelişsin. Suya basalım.
Şuna bir ekspres.
Ay veya havaya basalım. Havaya havaya aynen.
Express ne oğlum, onda da bu oluyor.
Havaya basalım.
Değmedim bile.
Şimdi bakalım.
Evet.
Anemi etkisi belirtisi mutasyona uğradı.
Lan bu ne, ben bir şey anlamadım ben bu oyundan ya.
Her oynayayım.
Bir belirtiler değil mi?
Lan ananı, pardon pardon.
Aynen. Mutasyon olmuş. Oho. Çin'e mi geçmiş?
Arkadaşlar birazdan bitireceğim. Baksanıza bu oyunu yapan yani hiçbir amaç koymamış ki, hiç bok yapmamış yani.
Abo, Çin'e geçmiş lan.
Burada bir tane bir şey var.
100.000 kişiye bulaştı. 122.000.
Sırtını açmış komple. Siz gördünüz mü bilemiyorum.
İyi.
Göstermesene şöyle.
Diyordum o.
15 DNA puanım var şu an.
Bili bili bili.
Tamam.
Brrrr diye bir ses çıkıyor lan, bu ne ya? Granny 3'teki şeyi koymuşlar onu. Oha! Çekiç! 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 Çekiç!
Şimdi bir belirtilere bir yavaştan başlayalım.
Alsam alamıyorum ki. Oyun bok gibi ya.
Ne yapalım?
Çekiç.
Ah.
Bak böyle yapsak çok fazla dikkat çeker.
Koş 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 koş.
O yüzden öksürük yapacağım.
Fırla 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 fırla.
Yani çünkü diğer türlü çok fazla belli olur.
Tamam. Neden olmasın?
O yüzden öyle yapmayacağım. Havaya bir de yayılmaya basalım.
Hiç bok göremiyorum ki ya.
Yani diğer türlü yapsak çok fazla dikkat çeker.
Kör olacağım, bu ne oğlum, hiç bok göremiyorum.
O yüzden öyle yapmadım.
Öyle sen görebiliyor musun?
Daha %99'u sağlıklı, %1'i hastalıklı dünyanın.
Vallahi zar zor görüyorum. Aa, anne, ay ödüm koptu.
Ya bu sefer bu videoyu çok fazla uzatmayı düşünmüyorum ya.
Lan ben neredeyim şu an?
Yani 15 dakika falan yapacağım büyük ihtimalle. Dünkü video gibi 40 dakika yapmayacağım.
Çünkü neden olmasın?
Çünkü neden olmasın, evet. Çok doğru.
Acaba Türkiye'ye mi bulaşmış mı?
Oha lan, bir yer açtım. İlk defa bir yer açtım.
Türkiye'ye mi bulaşmamış hiç. İyi. Türkiye'ye mi bulaşmamış?
Kartı aldım.
Allah, Hindistan'a baya baya bulaştı.
Şimdi ben bununla ne yapacağım kartla?
Oo, hastalıklı biri şeye gitti.
Kartla ne bok yapacağım?
Neresi lan burası? Çin'e gitti.
Aa, neredeyim ben?
Oho.
Ay kör oldum ya.
Fazla fazla bulaşmaya başladı artık.
Kör oldum. Ananı.
Şimdi birazcık DNA puanı kasalım.
Ya Allah'ım bu ne ya? Vallahi bu son bir tane hakkım kaldı. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Mufoli.
Arkadaşlar Granny 7 videosu gelecek bu arada. 8 de gelecek.
Oton. Oho.
8 tane oyun var çünkü yani.
Yavaştan ilaç bulmaya başlamışlar. Oha.
Benden.
Hayda.
Uy uy uy.
Baya baya bulaştı Hindistan.
Oğlum çok iyi koşuyor oğlum, bu ne? Çok güzel bak, bir tek şu öyle koşuyor ya, bir tek o.
Hindistan'ın hepsi şeyli.
Merhaba.
Yes.
Gelin gelin bir.
Sağlıksız şu an Hindistan'ın hepsi.
Baba hoppa.
Aha, bir yere daha gitti.
Bitti bitti. Horun.
53 DNA puan şimdi.
Dede ya nasıl gördün mü uzaktan böyle.
Belirtilere başlayalım.
Aa, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Hemofil. Dur lan, düşürmüş o.
Şaka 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 şaka.
Görüşürüz.
Tümör. Dur bir dakika.
Şaka. Son bir tane hakkım var.
Hapşırma.
Ve size hemen bırakmak istemiyorum.
Zatürre basalım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bak şu sıkıntı var.
Oğlum bak yine düşüre basacaktım.
Hiç bok göremiyorum. Bak sadece yakınlaştığında belli oluyor.
Ben görüyorum.
Ben daha çok görüyorum.
Tamam. Bayağı belirtiler geliştirdik. Bakalım nasıl bir şey.
Oğlum niye bağırıyorsun diye bir sesler geliyor oradan ama.
Ölümcüllük çok az. Bulaşma seviyesi hayvan gibi yüksek.
Ananı ne yapıyor oğlum?
Hindistan tedavi çalışmaya başladı.
Oradan geçti.
Ya Hindistan'da bilim adamı var oğlum.
Gördün mü?
Hani varsa büyük ihtimal ben bilmiyorum.
Burada da hiçbir şey yok ki ama ya.
Hindistan'da bilim adamı varsa bu arada yorumları yazın.
Oha. Açabiliyor muyuz burayı?
Hiç bilmiyorum.
Yok. He, merdivenin şeyi.
Bir sonraki video için hangi oyunu oynayayım yorumları yazın.
Bu oyunu yapan vallahi bok gibi yapmış. Hadi horon oynayalım. Bildi de bitti de bitti bitti.
Aha.
Bitti bitti bitti.
Nerede? 40 tane şeyim var. 39. Şimdi 40 olur.
O dedeye bak ya, jet gibi geliyor. Jet gibi dedim ya.
40 oldu mu? Hindistan havaalanlarını kapatıyor. Hayvan gibi bulaştı yalnız. 41 tane var.
Ne güzel oynuyordum ya.
Aha.
Dursun arkadaşlar vallahi Allah çarpsın şu an.
50 tane. Tamam, şimdi belirtilere devam edelim.
O sırada bitiriyormuşum.
Ateş. Hayvan gibi belirtiler var. Ateş. Bakalım.
Karus karus diye ses çıkıyor, bu ne ya?
Oğlum ne oluyor? Aha. Daha hiç kimse bir şey bulamamış.
Karu karu de karu de diye ses çıkıyor.
Oğlum hiç mi dikkat çekmez ya?
Çıkmadı.
Karus karus.
Sol oha. Sol kalkanından daha çok bir şey.
Karus ne be? İşte her neyse be.
Aha. 35 oldu.
Abi adam ne buldu bak.
Aha. Ne buldu? Ne yapayım?
Ay bok kokuyor be.
Oha, Bitcoin bulmuş adam.
Anne sen mi sıçtın?
Neyse devam. Oğlum ne diyorsunuz ya?
Ay ya bir böyle buraya gel, gelirsen anlarsın. <laughs>
Tamam şimdi baya baya yaptık belirtileri, ne yapalım?
Vallahi ben osurmadım. Veli bizim olduğumuz yere... O duvarın içinden geçti. Duvarın içinden geçti.
Oha, 26 milyon kişi ölmüş lan.
Duvarın içinden geçti. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Aa, Amerika'ya bulaştı.
Hadi görüşürüz. Uğurlar.
Vallahi Amerika'ya bulaştı. Kara ölümden daha şeymiş. Yani şimdi oyunu bitirmeye falan çalışsam çok uzun sürer. Yine 40 dakika falan sürer. O yüzden bunu part 2, part 3 gibi yapmaya çalışacağım. Yani bölüm bölüm. İspanyol gribinden daha fazla kişi öldü. İspanyol gribi ne lan?
İspanya kulübü mü?
Gribi.
Klibi klibi.
Ne kulübü oğlum? Aha. Arabistan yok olmaya mı başlıyor? Eyvah. Belirtiler diyelim. Bastım buna. Efendim. Artıyor mu azalıyor mu? Artıyor. Azalıyor lan. Ha, yo, bir artıyor bir de azalıyor. Nasıl bir şey lan bu?
Ne haber arkadaşlar?
<laughs>
<laughs>
Adam videoyu bastı.
İsim ne?
Ne ismi?
İşte hani dünya yayın hastalığını.
Oyun kralı video.
DNA mı?
<laughs> Hayır, DNA değil.
Ne?
Şimdi yayılma belirtiler var. O birazcık
İsim ne? Ölümcülük.
yetenekleri güçlendirelim.
Sen bizi de mi öldüreceksin?
Yo.
Nerede oğlum Türkiye?
Türkiye öldü.
Lan Türkiye
Ama ben ilk başta Hindistan'a gittim. Oo, Amerika'da ölüyor.
İkinci.
Ölsünler.
Harbiden daha iyi.
Ölsünler, ölsünler.
Ölü.
<laughs> Tövbe.
Oha! 2 milyar.
Fazla kişi ölmüş. Yetenekler. Biraz daha güçlendirmemiz lazım.
Oyunun ismi ne? Ben bu oyunu eskiden oynuyordum.
Dur. Videodan sonra söylerim. Zaten videonun başlığını koyacağım. Görürsün oradan.
Tamam Villi Villi.
Arkadaşlar bak bana abone olun, bak daha yeni başladı.
Ya tabi. Daha yeni başladım. Dün 4 tane video attım ya.
Harbi bu arada.
Hiçbirine like de gelmedi.
Bu arada benim sayemde Granny bitirdi bu.
Değil, sus.
Onu da izleyin ha. Tamam mı lan?
Evet, o video çok güzel oldu. Sadece bir tıkçık uzun. Bir tıkçık ya, bir şey olmaz.
Evet, bir tek Allah'tan bir saat olsaydı vallahi <laughs> izlemezlerdi.
Oğlum bir tıkçık uzun ya, bir şey olmaz o kadarcıktan.
Bir saat olmasaydı, bir saat olsaydı vallahi hiç kimse izlemezdi bu arada.
Oğlum kim ne izlesin zaten.
Harbiden oğlum neden biz
Bir tıkçık uzun ya, bir şey olmaz ondan.
ama şey dördüncü günden tam 4 günden nasıl kaçtık ama?
Vallahi ne bileyim ben ya.
Nasıl kaçtık acaba? Nasıl kaçtın acaba? Kendi kendine mi kaçtın Meli?
Hayvan gibi şeye kastık. Lan oğlum öldürüyorlar. Oğlum galiba biz bunu part part yapamayacağız. Ölüyoruz. Lan virüs ölüyor. Yo, bir artıyor bir azalıyor oğlum, bu nasıl bir şey ya? Yok şimdi azaldı. Yine azaldı. Azalıyor lan. Oğlum. Oğlum bir şimdi arttı azalıyor, ne oluyor beyler? Oha şiddete bak. Ölümcüllük hayvan. Ölümcüllük çok da yüksek değil ama şey zor yani. Belirtiler. İstek. Oğlum hayvan gibi şiddet var ya. Şiddet çok fena acı veriyor. Çok 98. Neredeyse herkes ölmüş. Neredeyse herkes ölmüş. 7 milyar kişi ölmüş. Oha. Hayvan gibi ölmüş. Şimdi şunları bir düşürelim birazcık. Tamam. Arkadaşlar bu ölümcülük ne? Oğlum baksanıza. Lan 92'si hayatta nasıl?
Utanıyoruz. Hey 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 ses çıkıyor ama.
Ops eyvah.
Hey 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 hey.
Galiba ölecek. Oğlum çok kişi öldü ha. 7 milyar 500 bin. Çok kişi öldü.
Bak böyle şu anda. 393.913 bin. Dur, 393 milyon 913 bin 291 kişi daha bulaştırmamız lazım.
Bekle, ben şu arkadaşa bir reklam yapayım. Arkadaşlar bakın. Granny 6 videom geliyor. Şimdi yükleyeceğim. Bakın.
Oğlum reklam mı yapıyorsun lan sen?
Evet.
Hocam arkadaş reklam yapıyor.
Tamam mı? Şey işte o videoyu izleyin. Kanalımın ismi Oyunların Kralı Erto.
Ya oğlum zaten benim şeye girersiniz görürsünüz profil kanala.
Tamam mı? Kayute Kayu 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 Kayute.
Bu ne oğlum? Kaç kişi öldürdüm ya? Ama ölmüyorlar.
Ve videoyu yüklüyorum.
Oha, %95'i ölmüş dünyanın.
Oha!
Bu ne oğlum? %95'i ölmüş dünyanın.
7 milyar mı? Az önce 2 milyardı.
<laughs> Çok çok kişi öldürdüm.
Reis ne yaptın böyle? Reis.
Türkiye ölmüş. Türkiye'nin hepsi ölmüş.
Oğlum Türkiye ne kadar küçük lan.
Da Azerbaycan'a bak.
Azerbaycan'a bir şey gelmemiş lan neredeyse.
Var be.
Çok az.
%95'i ölmüş oğlum, bu ne? Şimdi
Granny 6 videosu çektim. Biliyorum.
Sen hala çekiyor musun?
evet.
Ölü.
7 milyar kişi öldürdü.
8 milyara doğru gidiyor.
Aynen. Şu kadarcık kişi kaldı.
29 milyon hasta.
İşte şu kadar hasta var.
Oha amına.
Oha.
7 milyar kişi öldürdü. 35, 38. Oo.
Artıyor. Çok iyi.
41 milyon. 39. Hı?
Tamam, birazcık düşüyor. Tamam. O kadarcık olur. Düşüş var. Tamam.
Oo 2026.
<laughs>
2026'da olursa bu ne olacak?
2026'da olursa ayvayı yedik.
Evet, ayva yedik. 4 yıl.
%96'sı ölmüş.
4 yıl sürmüş lan.
Hayır. 4 yıl sonra herkes mi ölüyor?
Oyun kralı koymuş lan aslanların ismini. Oh.
Ya bak.
Oyun kralı koymuş.
Oğlum Allah'tan var ya 2-3 part yapacağız dedik. Oyun bitti.
Rusya tedaviye en yüksek önceliği ve veriyor. Rusya.
Rusya'yı öldürmeliyiz o zaman.
Lan oğlum orası Rusya mı?
Abo Çin artık yok.
Oha! Adam Çin'i öldürdü.
Çin artık yok.
<laughs> Yok cin.
Çin.
Cin.
Ne var?
Çin cin. Çin cin.
Yalnız ölü gitgide artıyor.
Harbi.
Acaba bunun %100'ünü öldürünce mi kazanıyoruz? Şimdi o da olabilir.
Oo, ayın 9'u. 2027'ye geçiyoruz.
Oğlum 2027'ye geçiyoruz harbi.
Oğlum gün ne ara geç 13, 14, 15.
Harbi. %97'si ölüyor. 141 milyon.
Tam 141 milyon kişi kalmış lan. Oha.
Dünyada sadece o kadar kalmış galiba.
Oha.
Oğlum çok az kalmış ha.
141 de 134 oldu.
Baksana Amerika. Amerika ölmüş.
Ağzını. Oha.
ABD artık yok diyor bak.
Ananı. Oh.
Allah.
Harbi lan. Lan sinek var.
La oğlum git. Heh, tamam.
Oha.
Oğlum oha. %98'i ölmüş.
Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum, beyaz bir yer var lan.
Orası neresiymiş? Grönland. Abidik gubidik bir tane ülke işte. Ya kutuplar.
Ya oğlum onu sen öldürdün mü Türkiye'yi? Öldürdün mü sen Türkiye'yi?
Türkiye ölmüş ya.
Yemin et.
Hiç dayanmamışlar abi. Oo, Rusya çok fena. Abo 109 milyon daha kişi.
7 yıl diyor.
7 yıl mı? 8 yıl.
800 oldu.
8 yılda anca geri <laughs> döndürebiliyorlar galiba. Ona ben de bilmiyorum.
Ne alaka oğlum, zaten her şey öyle. Aha baksana. Aa, baksana 8 milyar olacak.
Ölü artıyor gitgide.
Harbi. Oha.
Ölü gitgide artıyor.
DNA 8 diyor.
Biliyorum.
8 tane iş yeri mi kalmış?
Yok.
Yeteneklere bas bakalım.
Yetenekli o kadar da bir şey yok yeteneklerde.
Her sen bir yere bakıyorsun ya. O hastalıklı diyor. Hastalıklı 5 milyon 4 milyon.
Düşüyor. Tamam olabilir.
Eyvah. Oha.
Bol kanama kabusu diyor şimdi de.
Kanama kabusu mu?
Ne alaka?
Abi ya kıpkırmızı oldu dünya senin ben ya. <laughs> Tüm dünyayı mahvettin.
Selim Bey ne yapıyorsun?
Oo, Kasım'dayız.
O harbi. Çok az kaldı lan.
2027'ye geçiyoruz. Yo sen 2025'ten mi başladın?
Harbi. Evet.
2 yıl geçti arkadaşlar. 2 yıldır bunu yapıyor ya.
2 yıl mı?
Evet.
Abartma oğlum.
O sırada bu şey 2100'e kadar oluyormuş.
Abartma.
Adam bak.
Genler mi değişti? Oğlum genler nasıl değişti?
Oyun kralı genleri. Oyun kralı genleri değiş. Oyun kralı hastalığı ne be?
Genler nasıl değişti oğlum ya?
Bitti bitti bitti. Bakın ben Spiderman'im.
Kesin yenileceğiz ha.
5 yılda 27 milyon kişi mi öldü?
94 milyon. Herhalde.
Helalle.
2026.
Oha lan, herkes ölüyor. Baksana şey, hastalıklar gittiğince de ölü de yükseliyor bak bir.
Harbi.
Demek ki ölüyorlar lan. Ah be.
Hastalıklar ölüyor, o zaman ölüler yükseliyor.
Rusya askeri sıkı yönetim. Sanki savaş var ya.
Harbi ya.
94 milyon kişi yaşıyor lan.
Onlar ne yapabilir oğlum artık? Virüs zaten bitti, bitecek. Baksana. Öldük.
Ne yaptın Memeli sen ya? Az önce 2 milyardı, şimdi 7 milyar. Ay 8 milyar yaptın ne neredeyse. İyi.
Harbi.
Bitti bitti bitti.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Seviyorum.
Bu ne oğlum ya? Oğlum yapma.
Dünyanın en iyi ölümcül hastalığı.
Çok ölümcül abi, bu ne? %98'ini öldürmüş.
Aa. Yani 2 milyar şey.
2027'yi geçmiş lan.
Oha. Onu bile fark etmedik. Ocaktayız. Abi biz daha yılbaşı kutlamadık. <laughs> Ağzın gözükmüyor.
Niye gözüksün?
Gözüksün böyle ah ah yap ah.
Neyse. Tövbe ya. Bitiyor lan. Hastalık öldü.
N'Golo Kante. 2 yıldır ya bunu yapıyorsun ya.
Abi.
Utanmıyor musun?
2 yılda 7 milyar kişi <laughs> öldürdüm.
Utanmıyor musun?
Hayır.
Neden? Neden?
Mesela şunu el lan. Şunu 85 milyonu Türkiye mesela. Nasıl yeniliyor ya? Ben yenmiştim. Kaç kişi öldürdüm o kadar?
Yenildi. Videoyu kapatacağım mı?
Neyse ben şimdi kapatıyorum. Şimdi birazdan video yüklerim. Hadi görüşürüz. Bay bay.